Bu kişisel sığınak eskiden devletin askeriyeye tahsis ettiği bir sığınakmış. Doğrudan bir nükleer saldırıya dayanacak şekilde tasarlanmış.
Şu anda sığınak seviyesinin 2 kat üstündeyiz.
So we're about 2 stories above the actual shelter. We're going to go down several flights of stairs.
Buradan birkaç kat merdiven inmemiz gerekecek.
We're going to go through a blast door, and then we'll be in a safe haven.
Patlamaya dayanıklı kapıdan geçip emniyete kavuşmuş olacağız.
30 santim kalınlığındaki patlamaya dayanıklı karbon çelik kapıyı geçtikten sonra 80 kişinin bir yıl boyunca rahatlıkla yer altında yaşayabileceği son derece lüks bir yaşam alanına giriliyor.
Şu anda büyük salona girmek üzereyim.
I'm about to enter the Grand Salon.
Herkesin bir araya geleceği yer burası.
So this is the place where everybody's going to gather.
Sığınaktaki ev sineması sistemini bir dev ekran televizyon ve video koleksiyonu tamamlıyor. Yemek odası olarak düşünülmüş kısımda ister ailece, ister iki kişi yemek yiyebiliyorsunuz. Dinlenme kısmında masa oyunları, video oyunları ve dinlenecek sakin bir alan bulunuyor.
And effectively what it is, it's an underground cruise ship, the SS Vivos.
Aslında yeraltı yolcu gemisi desek yeridir. SS Vivos diyebiliriz.
Devasa mutfakta 80 kişilik yemek çıkarmak için gereken tüm malzeme mevcut. Yatak odalarında yolcu gemisi rahatlığı aynen devam ediyor. Banyolarda mermer zemin ve granit lavabo tercih edilmiş. Duşlar ve tuvaletler sığınağın kendi foseptik sistemine bağlı. Gözle görülmeyen kısımları ise daha da etkileyici. Sığınak 2 adet 100 kilovoltluk jeneratör, 30 bin galonluk yeraltı yakıt tankıyla donatılmış. Küçük tıp merkezi ameliyat gereçlerine kadar gereken her şeyi barındırıyor. Bir atölye, çamaşırhane ve hatta evcil hayvan bölmeleri bile var. Bu özel Vivos sığınaklarına üyeliğe bir yıllık tüm yiyecek tüketimi dahil.
I think we have 60 different varieties of freeze-dried food, plus fresh flowers and grains and rice.
Yanılmıyorsam 10 çeşit kurutulmuş ve dondurulmuş yiyecek çeşidimiz var. Ayrıca un çeşitleri, bakliyat ve pirinç de var.
Konserve yiyecekler taze sebzelerle destekleniyor. Bu sebzeler yer altındaki mini tarladan geliyor.
Şu anda sığınağın bahçesindeyiz.
We're standing in the garden area right now. This room is where we're growing fresh greens, leafy spinach, baby greens, tomatoes, zucchini, that type of a crop.
Bu odada taze yeşillik, bol yapraklı ıspanak, salatalık, domates, kabak gibi şeyler yetiştiriyoruz.
We have grow lights in here that are giving the exact right temperature and color of light for the best health for these plants.
Kullandığımız ışık, bu bitkilerin sağlıklı büyümesi için gereken ideal sıcaklığı ve ideal aydınlığı sağlıyor.
Sığınakla ilgili tek mesele içine girebilmek. Bu sığınakları kullanabilmenin bedeli yetişkin başına 50 bin dolar ve üyeliğin kabulü adayların yeteneklerine bağlı.
The whole concept of Vivos is that we search for people with unique skill sets.
Vivos'un özelliği bu. Çeşitli yetenekleri olan insanları kabul ediyoruz. Buraya üye olanların %80'i ya askeri eğitim almıştır ya da özel güvenlik veya polis gücü eğitimi.
Part of our population of 80 have military, police, and security training.
Doktorlar da var.
We also have doctors. So we have surgeons, we have an internist, we have a dentist, we have a gynecologist.
Cerrahlarımız, dahiliyecimiz, diş doktorumuz ve bir de jinekolog üyemiz var.
Orta Batı'daki bu sığınak, Vivus'un işlettiği büyük çaplı 6 sığınaktan sadece bir tanesi. Bunlardan iki tanesi Birleşik Devletler'in tamamen gizli ve ücra köşesinde. Sığınaklar uzakta olunca erişim sorun haline geliyor. Beklenmedik bir nükleer saldırıdan kaçmak için yalnızca 20 dakika var demektir. Soğuk Savaş sırasında Birleşik Devletler Hükümeti her kentin çeşitli noktalarına uyarı sirenleri yerleştirmişti ve buna ek olarak acil durum yayın sistemi Amerika'daki her radyo ve televizyon kanalından haberi yayabiliyordu. Bunlardan geriye pek azı kaldı. Bu yüzden sığınağı olanların buraya bombalar fırlatılmadan önce gelmiş olmaları gerekiyor. Nükleer olmayan saldırılarda bunu yapmak mümkün olabilir. Haberlerde ayaklanmalar, salgın hastalıklar, ekonomik çöküş, ölümcül hava koşulları ve savaş tehlikesi hakkında sürekli bilgi akışı söz konusu. Eğer kıyamet günü gelip çatarsa tek güvenli yer bu sığınaklar olacak. Söylentilere göre dünyanın en varlıklı insanları kendi sığınaklarını çoktan inşa ettirmişler.
Virtually every other billionaire on the planet has one.
Dünyadaki hemen hemen her milyarderin bir tane var.
We've talked to their top level security guys.
Bu insanların güvenlik şefleriyle görüştük.
Well, ask yourself,
Kendinize şunu sorun. Bu adamlar deli mi yoksa tedbirli mi davranıyorlar?
are they crazy? Are they just cautious?
Maddi durumu daha kısıtlı olanlar için de seçenekler var.
The smallest shelter I make is called the backyard bunker.
Yaptığım en küçük sığınak modelinin ismi arka bahçe sığınağı.
Now, this bunker, anybody can put in their backyard.
Bunu her isteyen alabilir. Arka bahçesine koyabilir.
It's 10 foot in diameter, it's 20 feet long, it's got one way in and one way out.
Çapı 3 metre, derinliği 6 metre.
Acaba bu sığınak meraklıları deli mi? Yoksa diğerlerinin görmediği bir şey mi görüyorlar? Deli olsalar niçin 2012 yılında Beyaz Saray'ın altına yapılan yepyeni ve güçlendirilmiş sığınak için milyonlarca dolar harcasınlar? Niçin Amerika'nın zenginlerinin devasa yeraltı sığınakları kazdırdığı söylentileri çıksın? Birleşik Devletler Hükümeti niçin Washington'ı çevreleyen ve çoğu vatandaşın asla giremeyeceği bir sığınak ağı için milyarlarca dolar para harcasın?
Bir keresinde Birleşik Devletler Savunma Bakanlığı Sekreterliği'nin güvenlik dairesinden üst düzey bir yetkili aramıştı.
In fact, I was once contacted by one of the top security people for the Secretary of Defense of the United States. And I said, why? You got your own shelter.
Neden diye sormuştum.
He goes, look, I've escorted the secretary to several of these deep underground shelters.
Sizin kendi sığınaklarınız var. Arayan adam, bakın dedi, bu yer altındaki derin sığınakların birkaç tanesini Sayın Sekreterle birlikte ben de gezdim.
And he said, the secretary went through the blast door. I went in, but he did not.
Ama o kapılardan içeriye girdi, ben giremedim.
He didn't have high enough security clearance.
O girememiş.
And he's not on the list.
Güvenlik izni oraya girmesine yetmemiş.
Amerika'nın her yerinde yüzlerce değil binlerce mahşer barınağı ve kıyamet sığınağı bulunuyor.
Bu sığınakların sahipleri mahşere hazır olacaklarına inanıyor.
What would those events be?
Ne gibi tehlikeler söz konusu olabilir dersiniz?
Oh, a nuke goes off in New York or Washington or London, or we have a series of force 9 earthquakes, or a number of volcanoes, or Yellowstone starts to percolate.
New York'ta, Washington'da ya da Londra'da nükleer bomba patlayabilir. Ya da 9 büyüklüğünde bir dizi deprem olabilir. Yanardağlar veya örneğin Yellowstone infilak edebilir.
Let's say we're dealing with a pandemic, which could happen.
Aklıma gelen bir başka tehlike ise salgın hastalıklar. Bu da olabilir.
İnsanlar birbirini korkutur, benzin istasyonlarında uzun kuyruklar oluşur, insanlar yiyecek depolamaya başlar, yakıt depolamaya başlar. Bununla da kalmaz, silah ve cephane toplarlar.
Ayaklanmalar arttıkça polis gücü de artar. Ya kıtlık baş gösterir ya da nükleer serpinti ülkeleri kırıp geçirir. Bu sırada sığınak sahipleri mahşere dayanıklı yolcu gemisi benzeri sığınaklarında rahatça yaşıyor olurlar. Ancak büyük olasılıkla bu sığınakların hiçbiri yine Vives tarafından inşa edilmiş, kısa süre önce Kansas'taki Kireç Taşı Dağı'nın altına gömülmüş olan kadar büyük değildir.
That is what I define as the largest private shelter on Earth.
Ben orayı dünyanın en büyük sığınağı olarak tanımlıyorum.
It's as big as the Empire State Building, 2.2 million square feet of space underground.
Büyüklüğü Empire State binası kadar. Yer altında 670 kilometre yer kaplıyor.
It's that big that we can accommodate 5,000 people.
O kadar büyük ki 5000 kişiyi barındırabiliyoruz.
Vives tamamlanmak üzere olan bu sığınakta yer satmaya başlamış bile. Bu eski kireç taşı madeni geçmişte Birleşik Devletler Ordusu tarafından yeraltı depolama tesisi olarak kullanılıyormuş.
Dağın altındaki sığınak o kadar büyük ki elinizde harita olmadan gezemezsiniz.
It's so big under this mountain of limestone that you need a map to get around. You truly can get lost.
Gerçekten kaybolursunuz.
En yeni Vives sığınakları ortalama tüketiciler için çok daha düşük maliyetli olacak. Çünkü evlerini kendileri getirecekler.
Burada yatak odaları, süitler, mutfaklar gibi bölmeler inşa etmek yerine insanların kendi jiplerini ya da karavanlarını kullanarak tesise o şekilde girebilmelerini sağlıyoruz.
Instead of building bedrooms and suites and kitchens and so on, we're allowing people to drive their own RV or travel trailer into the facility. And in fact, it doesn't even have to run.
İçeride çalıştırmaları gerekmiyor.
They just have to get it there.
Oraya kadar gelebilseler yeter.
Bu yeni sığınak sadece kıyamet barınağı değil, tüm yıl kalınabilecek bir tesis.
It will be, for those of preparedness-minded, a resort.
Burası hazırlıklı olma zihniyetine sahip insanlar için tatil köyü gibi olacak.
It's the Disneyland for survivalist, if you will.
Hayatta kalmayı bilenlere Disneyland gibi gelecek.
Kimileri bunların fantezi olduğunu düşünüyor. Kimileri ise bunun tarihte başka örnekleri de olduğundan bahsediyor.
It's happened before. It happened in Europe.
Daha önce de oldu. Avrupa'da yaşandı.
And what happened when it happened in Europe in World War II?
İkinci Dünya Savaşı sırasında Avrupa'da bunlar yaşanırken ne oldu dersiniz?
They had bunkers. People went to their bunkers to survive the events.
Sığınakları vardı. İnsanlar hayatta kalabilmek için sığınaklara girdiler.
Sığınaklar, Londra saldırısının yeraltı sığınaklarından Soğuk Savaş serpinti korunaklarına kadar gerçeğe dönüşmüş tehlikede başarılı bir çözüm oldu.
People look back and laugh at the people in the Cold War of the 60s that built underground bunkers in their basements, under their driveway.
İnsanlar 60'lı yıllardaki Soğuk Savaş sırasında bodrum katlarına veya garajlarının altına sığınak yapanlara güldüler.
The people that bought those or built them did so for a reason.
Oysa o insanların bunları satın almış ya da inşa etmiş olmalarının bir nedeni vardı.
They had lived through World War II.
Onlar İkinci Dünya Savaşı'nı görmüş insanlardı.
They still remember the Holocaust. They still remember World War II.
Holocaust'u daha unutmamışlardı.
If the Bay of Pigs turned out differently, the Cuban Missile Crisis, then would it have made sense?
İkinci Dünya Savaşı'nı hatırlıyorlardı. Ya Domuzlar Körfezi çıkarmasının sonucu başka olsaydı, Küba füze krizi atlatılmasaydı mantıklı olur muydu?
Was it crazy to have those shelters then? No. Is it crazy to have those same shelters today?
O zaman sığınaklar makul gelir miydi?
I don't think so.
Evet.